Herkese günaydın. Bugün aslında bayağı bir erken kalkmıştım ama kitap okurken tekrardan uyuyakalmışım. Sizlerle beraber bir günümü geçirmek istiyorum. Daha doğrusu şu zamanlarda özellikle izole etmeye çalıştığımız bu günlerde istedim ki evde yaptığım bir günümü de sizinle paylaşmış olayım. Belki sizin de can sıkıntınızla izlerken iyi gelir. Zaten size bir yulaf tarifi vermek istiyordum. Belki aranızda hani hiç yulaf denememiş ya da yulafa karşı bir ön yargısı olmuş olanlar olabilir. Ya ben de hiç yulaf sevmiyordum. Bir kere suyla denemiştim yulaf lapasını ve cidden hani bir kaşık mı iki kaşık mı ne yiyebildim sadece. Size verdiğim bu yulaf tarifini bir deneyin. Hani e, bu şekilde de sevmiyorsanız artık hani yapacak hiçbir şey yok gerçekten. Sadece bir deneyin lütfen. O zaman şimdi tarife geçelim. Yulafı Migros'tan almıştım ve daha iri taneliydi. Daha sonrasından bir kere denediğim zaman o haliyle sevmedim. Ben de o yüzden rondodan geçirdim. Şu şekilde hani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle biraz daha küçük taneli olduğu zaman e, daha kolay yenilebiliyor ve daha... Şimdi size nasıl yaptığımı göstereyim. E, yarım bir muzu ezdim. Daha sonrasında üç yemek kaşığı yulafı koyuyorum. Ve bir bardak sütümü ekliyorum içine. İçine tarçın da ekleyebilirsiniz. Ben bazen ekliyorum, bazen hiç eklemiyorum. Şimdi bu tamamen pişti artık. Bunu bir tabağa alıyorum. Ve içindeki direkt yapışıyor çünkü. Şöyle suyun altına bekletin birazcık.
Ben genel olarak bu yulafı muz ve bu şekilde böğürtlenle kullanıyorum. Ama bugün evde kivi var. Biraz da kivi ekleyeceğim içine. Sonrasında içine fıstık ezmesi ekleyeceğim. Bir de bunu da aynı şekilde Migros'tan aldım. Şöyle bir tatlı kaşığı. İsterseniz daha fazla da ekleyebilirsiniz. O zaman şimdi kahvaltımızı yapmaya gidiyoruz. Çok güzel görünmüyor mu sizce de? Aslında ben size bugün gün içinde yaptığım şeyleri göstermek istiyordum. Daha sonrasında e, bu evde durma süremizin ne kadar olduğunu bilmediğim için bunu da ileriki günlere bıraktım. İleriki günlerde de birkaç video çekerim. E, ben başka videolar izledikçe böyle biraz da olsa can sıkıntım geçiyor. Belki siz de beni izlerken o can sıkıntınızı biraz alabilirim diye düşündüm. İnanın ki e, bu videoyu kaç kere çektiğimi ben de bilmiyorum. dört ya da beş, belki daha fazla. Çünkü biraz koronavirüs hakkında e, konuşmak istiyorum. Yanlış bir şey söylemekten de çekiniyorum açıkçası. E, çünkü malum hepimizin gündeminde bir e, koronavirüsü var. Aslında dünya gündeminde bu var ve e, Türkiye'yi düşündüğümüz zaman e, belki Türkiye'deki tablo biraz daha iç açıcı diğer ülkelere bakıldığı zaman. Çünkü baştan bir tedbir alındı. Direkt okullardaki eğitime ara verildi. E, birçok yer kapandı. A V M'lerin birçoğu da kapalı diye biliyorum. Hani tam emin olmamakla beraber. E, ben de durumun farkındayım. Hiçbirimiz isteyerek bu kadar uzun bir süre evde kalmayı istemiyoruz. Ama bu sevdiğimiz insanlar için, ülkemiz için ve en başta kendi sağlığımız için aslında yapmamız gereken bir zorunluluk. Bu dönem çok çok morale ihtiyacımız var. Sevdiğimiz insanların moralini elimizden geldiği kadar yüksek tutmaya çalışalım. Ben de öyle yapıyorum. Birkaç gündür aslında hayatın kıymetini hiç anlamadığımı fark ettim. Yani sevdiğim bir insana sarılırken, dışarı çıkarken, yürüyüş yaparken aslında bunlar o kadar güzel şeylermiş ki belki birçok şey gibi bunları da yapmayınca kıymetini anlamış oldum ben. Yani daha henüz başındayız yolun. Umarım en iyi şekilde atlatırız bunu da. Hepimizin çok moral ihtiyacı var. Elimizden geldiği kadar kendimizi, yanımızdaki insanları, ailemizin moralini çok çok yüksek tutmaya çalışalım.
Bana sorarsanız ki hani bu zamanlarında neler yapıyorsun bu evde kaldığın süre boyunca? Evin birçok yerini böyle düzenleyip temizliyorum. Tekrar düzenleyip tekrar temizliyorum. Değişik tarifler deniyorum. Kitap okuyorum, belgesel izliyorum, film izliyorum. Ailemle vakit geçiriyorum ve ders çalışıyorum. Medyadan da gördüm. Birçok müzede böyle online olarak müzeleri gezmenize olanak sağlıyor. Ben henüz denemedim. Siz de bir araştırıp bu şekilde online olarak müze gezebilirsiniz. Benim diyeceklerim kısaca bu kadardı. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Lütfen küçük dostlarımız için kapılarımızın önüne mama ve su koymayı unutmayalım. Onların da bize ihtiyacı var. Sizi çok seviyorum. Umarım en iyi şekilde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.